Gelin beraber anne sütlacı yapalım. Burada iki bardak su bardağıyla pirincim var. iki su bardağı da su koydum. Pirincim haşlansın sevgili arkadaşlar. Ocağımızın altını açtık. Burada da sütüm var. Sütüm de kaynıyor sevgili arkadaşlar. Benim çocuklarım market yoğurdu yemiyorlar sevgili arkadaşlar. Ben karıştırırım. İyice böyle kaynar. İçindeki suyu buharlanır gider. Ondan sonra kabıma korum sevgili arkadaşlar. O zaman kerpiç gibi yoğurdumuz oluyor. Ben sütlaca da kaynamış süt korum sevgili arkadaşlar. Kaynama, kaynatmadan sütlacıma koymam sütü. Ayrı kaynatırım. Pirincimi de haşlarım. Ondan sonra buluştururum. Böyle sütlacımızın pirinci haşlanıyor sevgili arkadaşlar. Kimi sütten haşlıyor, saygı duyuyorum. Ama ben pirincimi, sütlacımı pirinci anne usulü suda haşlıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi sütüm de kaynamış zaten.
Şimdi pirincim yeterlidir sevgili arkadaş, haşlandı. Şimdi sütün içine ilave edeceğim. Ben tatlılarıma tuz atarım sevgili arkadaşlar. Ne tatlısı olursa olsun dünyanın tadı tuzdur. Şimdi buraya pirincimi ilave ettim sevgili arkadaşlar. Bu süt tencerem ya. Böyle yoğurtluk ayırdım. Ötekine de içine pirinci kattım sevgili arkadaşlar. Bunda sütüm yetersiz gelirse biraz süt, süt ilave edeceğim. Bir kaynar gelsin, ondan sonra şekerini ilave edeceğim sevgili arkadaşlar. Süt kaynamaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir su bardağı şekerimizi ilave ettik. Bir bardak yetersiz tabii. Damak tadınıza göre arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz de sevgili arkadaşlar. Bu şekeri, şekeriniz varsa bunu şeker koymadan sütlacınıza bir miktar tuz koyup öyle de sütlaç yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben bir yarım daha koyacağım şeker. Benim burada iki kilo, iki kilodan fazla sütüm var sevgili arkadaşlar. iki bardak pirinç koydum ama bir buçuk bardak daha şeker koydum. Böyle pirincim tane tanedir. Harika bir anne sütlacı olacak sevgili arkadaşlar. Sizler ne yapıyor, nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Havalar sıcak. Bu kadar kaynadı, yeterlidir sevgili arkadaşlar. Şimdi kaselerimize dolduralım.
Sütlaçlarımı böyle kaselere doldurdum sevgili arkadaşlar. Biraz ilk sıcaklığı çıksın. Öyle dolaba koyacağım sevgili arkadaşlar. sekiz tane, sekiz, dokuz, on kase çıktı sevgili arkadaşlar bu tarifimle.
Eyvallah, teşekkür ederim abi.
Böyle tarçın atalım.
Tamam. Yani mesela diyelim ek- ekstra yerine yarısını giy ve yüz. Hı.
Siz istediğiniz meyvelerle de süsleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Tamam abi. Anladım.
Son hali böyle oldu sevgili arkadaşlar.
Hoşça kal, teşekkür ederim.
Canı çekenler buyursunlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.